Ayak mantarını tıbbi olarak durdurabilir ve bir doktora başvurabilirsiniz. Ancak bu videoda sizlere bahsettiğimiz ayak mantarından kurtulma yolları evinizde rahatça uygulayabileceğiniz ve ayak mantarından kurtulabilmeniz açısından önem taşımaktadır. Ayak mantarına iyi gelen bitkisel yağlar da kullanabilirsiniz. Sizlere ayak mantarına iyi gelen bitkisel yağlar içerisinde portakal yağı, çay ağacı yağı, kekik yağı, argan yağı gibi vitaminli ve sağlıklı bitkisel yağlar önerebiliriz. Müsait olduğunuz zamanlarda ayaklarınıza birer damla damlatarak bitkisel yağlar ile ayak mantarı tedavisi uygulayabilirsiniz. Malzemeler: 60 milim sirke, 2 litre su. Uygulanışı: ayak banyosuna veya leğen içerisine 2 litre su ile 60 milim sirke dökün ve ayaklarınızı su içerisinde dinlendirin. Ayak mantarından kurtulduktan sonra veya ayak mantarlarının daha da çoğalmasını önlemek için muhakkak ayak mantarı koruma yolları ile korumanız gerekmektedir. Mümkün olduğu kadar sık çorap değiştirin ve pamuklu çoraplar giymeye çalışın. Rahat ayakkabıları tercih edin. Özellikle ayaklarınızı ve parmaklarınızı sıkıştıran ayakkabılardan uzak durun. Hatta ayağınızın hava alabileceği ayakkabıları tercih edin. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.